Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta balıkları uyandırmadan balıkları çaldığımız bir oyun oynayacağız. Tam olarak ne dediğimi anlamamış olabilirsiniz ama oyunda zaten daha çok anlayacaksınız. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan 2 dakikanızı ayırıp like kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir daha butonuna bastıysanız artık başlayabiliriz. Şimdi görün bakın, denizde böyle balıklar var. Zaten bu oyunun aynısını, yani bildiğin tıpatıp aynısını Brainrot'la halini oynamıştım. Şöyle denize giriyoruz ve bu denizdeki balıkları yakalıyoruz. Hemen mesela şuradaki palyaço balığını yakaladım. Gördünüz bakın, bunu yakaladığımız zaman etrafında bir alan çıkıyor. O alanda büyük balıkları uyandırmadan bunları çalmaya çalışıyoruz. Şöyle mesela gördüğünüz bakın, buradaki palyaço balığını çaldım. Yani bildiğiniz o Brainrot oyununun aynısı. Şöyle bakayım ne var mesela. Aa, Trippi Troppi de var bak, Brainrot'lar falan da var. Mesela Trippi Troppi'yi aldım abi. Bak bu yandaki balık beni uyandırmadı. Acaba bu büyük balığı çalabiliyor muyum? Aa, bu arada bak, balığın süresi gittiği için gitti bu arada. Dur bakayım Sero ne yapıyor? Sero derinlere gidiyor. Derinlerde daha iyi balıklar mı var acaba? Bakayım bir. Bak burada shiny balık var. Shiny uncommon. Aa, shiny bunlar. Bak bu büyük balığın eğer alanına girerseniz balık uyanıyor ve sizi kovalamaya başlıyor. Şöyle bir deneyeyim mesela, bak alanına girebilirim şu an. Aynen girdiğime bakın, balık beni kovalamaya başlıyor. Eğer balık sizi yakalarsa sizi uçuruyor ve gördüğünüz gibi direkt olduğunuz yerde kalıyorsunuz. Ama balık burada kalıyor, o yüzden sıkıntı yok. Hemen şuradan balığı geri alabiliyorsunuz. Hemen abi aldık balığımızı, base'imize götürdük. Bu balıklar bize saniyede para veriyor ve buradan isterseniz balıkların verdiği parayı da upgrade'leyebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Şöyle bakın, burada eşyalar da var daha hızlı gitmek için. Tabii ki de param olursa bunları da alacağım. Şimdi dur bir bakalım. Hatta oyunda bak görevler de var. İki tane Moorish balığı satarsak 10.000 para verecekmiş. Şimdi bir dakika, Moorish balığı alacağım her yerde. Moorish ne demek bilmiyorum ama aha bak bu Moorish mesela, bunu aldım abi. Aha bak Trallo Trallo falan da var. Trallo Trallo da balık olduğu için herhalde onu da eklemişler. Şunu aldım mesela, umarım bana saldırmaz. Hayır, bana doğru saldırıyor. Abi Sero senin yüzünden geldi bu arada. Beni görmemişti adam ya, senin yüzünden bana vurdu ya. Sero'yu da vurdu. Aa, Sero'yu vurmadı. Sero beni kullandı ya. Balığa yem etti beni. O hain Sero. Dur hemen şu balığı alayım abi. Moorfish. Hemen aldık abi Moorfish'imizi. Sero bana bu Moorfish'i verebiliyor mu ya? Direkt onu ver, ben onu satayım. Verebiliyor mu? Dur bakayım. Al bakayım Moorfish'i. Aha burada bak Legendary spawn oldu. Bir dakika, onu da alacağız. Legendary nerede? Beluga balinası diyor. Nerede beluga balinası? Ben şu an bir balina göremiyorum. Yani balina dediğim büyük olması lazım. Aha orada bu arada, bir dakika. Ben bunları uyutup alırım abi o balinayı. Bir dakika, 9 Robux'a hemen uyutacağım abi. Önceki oyunda da zaten böyle bir şey vardı. Hemen uyuttum abi. Şurada nerede bak? Aha Beluga Whale. 70 para veriyor saniyede. Bir tane daha varmış orada aynısından. Tamam Sero sen de git bunu al. Zaten uyuttuğum için uyanamayacaklar. Tamam güzelce aldık abi. 70 para veriyor saniyede. Hatta şu Moorish balığı da var. Onu da alırım da. Onu almak yerine balinayı almak daha mantıklı. Sero da diğer balinayı alır zaten. Bütün hayvanları uyuttum. Hemen şu balığı aldım direkt abi dalacağım. Ne alabilirsem alayım. Ne alsam kârdım. Bak mesela burada kaplumbağa var. Bunu da aldım. Bu da rare'mış. 15 para veriyor. Bedava kârdır. Şöyle bakayım daha büyük balıklar var mı ya? Bak orada garip bir şey var. O ne be? Kırmızı bir tane balık var. Ne bu? Garip bir şeye benziyor. Bir dakika onu almaya gideceğim. O anglerfish. Neydi bu? Işık balığıydı galiba bu. Fener balığı. Fener balığı. Fener balığı olması lazım. Bunu alabilir miyim? Umarım uyanmaz brainrotlar. Brainrotlar diyorum burada. Alışmışım. Balıklar umarım uyanmaz. Bak bak tipe bak balığın. Bunlar var ya bizi öyle bir yer ki. Tamam ya aldık. Aa Bonito Dolphin de varmış orada shiny. Alamadım ya. Ne güzel Bonito Dolphin de varmış. Shiny falan da çıkabiliyor balıklar. Shiny çıkarsa herhalde daha değerli oluyor. Aa Rainbow var. Rainbow Flower Horn Cichlid. Hatta Legendary'den fazla veriyor. Baksana bak bu Legendary 85 veriyor. O daha fazla veriyor. Hemen gideceğim onu alacağım. Nerede abi o? Rainbow Cichlid bak burada. Bir de bayağı yakında spawn olmuş. Çok iyi abi, bunu alalım. Hemen abi şu Cichlid'i götürelim. Benim görev ne oldu ya? Ben bir tane görev yapıyordum. Tamam iki tane sat diyor. Bir tane daha buluruz herhalde o balıktan. Aha burada bak balık üstüme doğru görmüş. Aha Selo'yu yedi balık. Balık Selo'yu yedi. Aha Selo nereye gitti? Selo sokar. Aha Selo'yu uçurdu balık. İşte oğlum böyle.
Aslan balığım benim. Hemen şuradaki Moorish balığını da alacağım abi ve bunu satıp parayı kıracağız. Zaten görevler vardı. Oradan 10k para verecek. Onunla bir sürü upgrade yaparız. Hatta bak Selo'nun brainrotları boost yapabiliyorum. Niye böyle bir şey var? Bak Selo, senin brainrotlarını boostladım. Görüyor musun? Bak brainrotların verdiği parayı arttırabiliyorum. Niye böyle bir şey var? Hem de bedavaya. Bak hepsini boostlarım, görüyor musun? Bir dakika, sen benimkileri yap bakayım. Böyle bir şey mi var? Aa, arkadaşınıza yardım edebiliyorsunuz. Boost'a bakayım. Evet bak, 1,5 katı para veriyor artık Selo boostladığı için. Bayağı iyi bu arada. 5 dakika boostluyor. İnanılmaz iyi. Bayağı para kazandırmanızı arttırır. Ben bunu nereden satacağım bu arada? Bir dakika, shop diyor. Burası değil. Bir yerden satma olması lazım. Satma satma satma. Brainrotları sat diyordu çünkü. Ha, buraya satacakmışım. Tamam, sattım abi bunu. Bunu da sattım. Aha, 10k para verdi abi. Güzel. Şundan neyi upgrade edeceğim? Gideceğim, buradaki en iyi balım ne benim? En iyi balım bu fener balığı. Hemen şu fener balığını biraz upgrade'leyelim. Hatta şuradaki balinayı da upgrade'leyelim. Şöyle bir dakika, başlangıç paketini alsam aslında 9 Robux'a buradan bir tane daha fener balığı veriyormuş. Hemen onu da alalım. Bedava fener balığı, hemen şunu da koyduk. Aha, bir de bana hızlı gitme eşyası verdi. Bir dakika, ne kadar hızlandırdı beni? Yani hızım değişmedi bu arada. Yani %1 falan arttırdı herhalde. Başka bir ihtimal yok çünkü. Bak burada mesela fazla paraya daha iyi şeyler alabiliyorsunuz ama şu anlık buna gerek yok. Burada 75 Robux'a bir şey var. Bu ne abi? Bu Grabbusi Medusi falan mı? Bir dakika, indeksten bakabilirim. Eğer çok güçlü bir şeyse alacağım. Bak Giant Jellyfish'miş ama bence daha iyisi gelir. Bir de Secret var. Şuna bak. Deniz ejderhası diye bir şey var. Umarım bundan gelir de böyle bir şey alırız ya. Aha, kocaman bir tane balina mı var orada? Bir dakika. O ne öyle? Kocaman bir balina gördüm orada. Doğru gördüysem. Balina mı bu? Köpek balığı mı? Köpek balığı herhalde. Oo, Mythical. Mythical, senin Mythic var. Ama bir dakika, 9 saniyesi kaldı. Her türlü alamayacağım ki. Bunda maalesef alınca mesela süresi sıfırlanmıyor. Her türlü gidiyor. Abi Megalodon gelmiş. Selo, Megalodon'u kaçırdık ya. Baksana Megalodon gitti. Nereye gitti? Kayboldu Megalodon. Abi Megalodon kaçırmışız biz. Yazmadı ki ekranda. Yazsa Robux'ta dondurur alırdım valla. Dur, beklemeye devam abi. Gelecek, ben inanıyorum. Aha bak orada bir tane balık var. O ne? Garip bir balık daha var. Mythical mı o? Değil herhalde. Işık balığı falan. Ne o ya? Dur bakayım, ona bir gideceğim. Bak bak bak, çok garip bir şeye benziyor. Dur ya, adamlar Selo'yu kovalıyor. Selo balık götürüyor. Ne bu? Bakayım. Aa, kayboldu bu arada o balık. Harbiden kayboldu. Nereye gitti ya? Abi balıkların süresi çok az bu arada. Hıp hızlı bir şekilde görüp almanız lazım. Bu balık beni mi kovalıyor? Abi beni niye kovalıyorsun? Ben hiçbir şey yapmadım. Beni kovalıyor. Abi beni niye kovalıyor bu ya? Selo balık çalıyor, suçlusu ben oluyorum. Yok mu şöyle güzel bir balık ya? Büyük. Aha dur, orada bir şey var. Kılıç balığı mı o? Bakayım, kılıç balığı galiba. Kılıç balığı, kılıç balığı, kılıç balığı, kılıç balığı. Evet o galiba ama çok para vermiyor kılıç balığı. Kaç para veriyor? 20, 28 para veriyor. Kılıç balığı ne yapayım ben o zaman ya? Aa bak, buradaki balıktan bahsediyorum ben. Ne bu? Aha, balina köpek balığıymış. Bunu alamam ki ya. Baksana diğer balığın yanında direkt. Bir de bekleme süreleri çok az. Mesela bak 30 saniye süresi var bunu. Benim bunu 30 saniyede almam imkansız. Yani ihtimali yok. Uyutsam falan da alamam. O yüzden hiç uğraşmayacağım bile. Herhalde en mantıklısı şurada mythic spawn olmasını beklemek ve 9 Robux'la o mythic'i açmak. Aha burada bak Legendary Beluga spawn oldu mesela. Nerede? Aa, direkt yakında bu arada. Dur dur dur, direkt ona gideceğim. Koş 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 koş. Selo da geliyor benden. Ben alacağım oğlum bunu. Ben alacağım. Dur dur dur, hemen koş abi bunu. Aldım bunu. Koş. Hızlıca gidiyorum. Hadi umarım vur ama bana vuracak her türlü ya. Vurma bana. Abi yine vurdu. Uzaya uçurdu beni. Dur dur dur, ben alacağım onu. Hemen alayım abi şunu. Aha, Selo'yu da uçurdular. <laughs> Selo da çalmaya geliyordu ama Selo'yu uçurdular. Hemen abi şu balinayı da aldık. Güzel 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 aldık abi bunu da. Çok iyi. Şu hızlı koşma burada ciddiymiş, hiçbir işe yaramıyor. Baksanıza. Bak böyle koşuyorum. Bunu alınca çok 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 az daha hızlanıyorum. Bunun gücü ne kadar bakacağım. Kaç arttırıyor? %20 arttırıyormuş bu ya. İmkanı yok. Bunun %20 arttırma ihtimali yok. Seninkiler bayağı bir para mı veriyor? Ne veriyor bakayım?
Oo, Selo'daki bir tanesi 1K veriyor bu arada saniyede. Bayağı upgrade demiş Selo. Bakayım başka ne var? Yo, bir tek bu veriyormuş. Upgrade'lerin için öyle bak. Ben mesela bunu upgrade'lemedim. Ben neyi upgrade'lerim? Bu balığı upgrade'lerim. Hemen şunları bayağı bir upgrade'leyeyim bak. Benimki de artık saniyede 1K veriyor. Bir de arkadaşınıza boost basma mantığı çok iyiymiş ha. Yani arkadaşınızla birlikte oynarsanız çok daha fazla para kazanabiliyorsunuz. Hatta Selo bak, benim yeni balıklar geldi. Bunlara da boost bassana. Bak bak şunlar yeni geldi. Bak şu ikisi yeni geldi. Hemen bunlara da boost bas. Ben de senin yeni gelen varsa onlara basayım. Gel abi gel, hemen şunları boost'um. Çok iyi bu arada. Bir de 5 dakika sürüyor yani. 2'de 1 yapmanız gerekmiyor. O yüzden bayağı iyiymiş bu. Şimdi bakayım büyük bir balık var mı? Büyük balık göremiyorum ya. Full Beluga Whale falan var. Galiba Mythical spawn olunca bildirim de gelmiyor. Çünkü bildirim ekranıma çıkmadı. Sadece Legendary'lerde falan çıktı. Ben hızlı gitmek istiyorum. Böyle %100 hızlı da çok hızlandırmaz ki bizi. Şöyle bakayım shop'ta başka bir şey var mı? Server şansı var. 3x hız, 2 katı para var. Bir şey değil mi? 3x hız çok iyiymiş de. 200 Robux veremem maalesef. Onun yerine abi ben giderim 9 Robux'a dondururum abi balıkları. Çalabileceğim her şeyi çalarım. Şöyle bakayım ben görev mi yapsam? Görevler vardı çünkü bak. Aa, 2 saatinde 2 katı para veriyormuş eğer Flower Tone götürürsem. Bende vardı bu arada ondan. Bir dakika. Neydi o? Benim ışık balığım değil mi bunlar Flower Tone? Bakayım bir. Yo, değilmiş. Başka bir balık. Flower Tone ne abi? Aa bak şu. Ben bundan istiyorum. 2 tane eğer bundan getirirsem bana 2 saatlik ilk katı boost'u verecekmiş. Bak görev mantığı da çok iyi. Mesela diğer oyundan farklı yanları da var. Aha burada bak şu Flower Tone burada. Tamam, bunu almam lazım. Hemen şunu alayım. Bir de bir tane daha var buradan. Sonraki görevde ne veriyor? Oo, sonraki görevde direkt şey veriyor. Mythical veriyor. Umarım bunu aldığım zaman uyanmazlar. Abi uyandı yine ya. Yani nasıl kurtulacağım? Bak diğeri de geliyor. Abi ben bunu nasıl çalacağım? Bir şey mi? Acaba 9 Robux versem mi? Görev için değer mi? Bilmiyorum ya. Veriyorum abi 9 Robux ya. 9 Robux'tan bir şey olmaz. Görev bayağı iyi çünkü. İlk katı para demek bayağı bir etki eder oyuna. Hemen şunu alacağım abi. 17 saniyede umarım götürebilirim bu arada. Bir dakika. Umarım götürebilirim. Eğer 17 saniyede götüremezsem ağlarım. 9 Robux'um boşa gidecek çünkü. Tamam hemen hızlıca karaya çıkalım. Çıktık mı? 8, 7, tamam rahat çıktık ya. Rahat götürdük herhalde. Güzel abi, ilkini aldık, şimdi hemen diğerini almaya gideceğim. Çünkü süre bitmeden aldım bu arada. O son saniye aldım ha. Dur bakayım başka var mı Flower Tone yakında? Şu anda yakında yok. Aha bak Selo gidiyor, şey neydi bu? Balinayı götürüyor. Parlayan balığı götürüyor. Ben şu an görev yapmakla uğraşacağım abi. Görevler çok mantıklıymış çünkü ama bana o görev için lazım olan aha da şurada. Kaç saniyesi var? 2 saniyesi var. Abi dalga mı geçiyorsun benimle? Bir dakika. Şurada bir tane spawn olmuş, hemen ona gideceğim. Aa bak şu 26 saniyesi var. Tamam 26 saniyede rahat götürürüm. Zaten balıklar uyuyor şu anda. Hemen abi şunu alalım. Güzel aldık bunu. Uyanmadınız değil mi? Tamam uyanmadılar. Mythic falan spawn olmuyor ama ya. Biraz daha sık spawn olsa keşke. Bir de alması da zor yani. Alması da kolay değil. Hemen abi şunu da götürdük, tamam. Şu an herhalde ikisini satsam görev yapabilirim. Bakın buraya geliyorsunuz abi, satıyorsunuz. 16K para verdi ve iki katı para boost'u aldım. Şu an iki tane deniz atı satarsam direkt bana mythical verecekmiş. Şöyle bak Selo, benim balıklarım boost'u bitmiş Selo. Çabuk boost lazım, çabuk çabuk çabuk. Ben şunlara bir upgrade basmaya devam edeyim. Acil boost lazım. Boost çok etkiliyor çünkü. Ben de şimdi Selo'ya boost basacağım. Aha bak Selo boost basmaya geldi abi. Bas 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 bas. Ben de gideyim senin balıklarına basayım. Bak Selo'nun balıkları da bitmiş. Çok iyi abi bu arada. Acaba bunu 3 kişi oynasak boost değişir mi ya? Herhalde değişmiyor. Sadece bir kişinin boost basması yeterli. Şimdi bize ne lazımdı abi? Deniz atı lazımdı. Biz deniz atı bulmalıyız ama deniz atı nerede bulabilirim? Bir bakayım. Altın Trallo Tralala falan var. Deniz atının nadirliği ne? Ona bakmak istiyorum. Index'ten Epic o da, tamam buluruz herhalde o zaman ya. Çok da nadir değilmiş. Bir bakıyorum deniz atı falan var mı? Deniz atı yok bu arada. Hiçbir yerde deniz atı yok şu anda. Aha burada bak Mythical spawn oldu. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Mythical spawn oldu. Nerede spawn oldu? Mythical Blowfish diyor. Nerede Selo? Nerede? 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 Dur.
Balıkları uyuttum, balıkları uyuttum. Nerede abi? Mythical. Mythical nerede? Mythical yok. Abi Mythical nerede? Ben mi göremiyorum? Aa, burada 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 burada. Blobfish saniyede 300 para veriyor. Dur. Hemen uyuttum abi bak balıkları. Eğer buraya gelip pusarsanız Mythical geldiğinde direkt uyutabilirsiniz. Sero'da bak buradaki neydi? Legendary'yi alsın abi. Kocaman balina. Götür götür götür. Deniz anasını falan boş ver. Ben Mythical alacağım. Zaten bize vereceği Mythical buydu galiba. Bir dakika bakayım. Aynen şu. Yo, daha iyisini aldık bu arada. Bize vereceği bu deniz anasıydı. Biz Blobfish aldık. Çok güzel. Ama çok yavaş gidiyoruz. Balıklar uyanmaz değil mi ben gidene kadar? O kadar yavaş ilerliyorum ki şu anda. Hani nasıl götüreceğim bilmiyorum. Tamam geldik zaten ya, çok yakın. Bu arada direkt çıktığı gibi almanız lazım. Diğer türlü zaten yetişmez. Bu yine biraz yakındaydı diğerine göre. Tamam güzel abi. Şimdi ben bir yandan deniz anası da arayayım. Deniz anası da lazım çünkü bana. Hemen abi şu yeni en iyi balığımı koyayım. Bu bayağı para verecek bu arada bak. Buna bir de bir upgrade basacağız bir sürü. Bas abi. Oo, çok iyi veriyor. 5K veriyor saniyede. Sero çabuk buna boost bas. Sero çabuk buna boost bas. Bak bu var ya, parayı kırarız bununla. Çabuk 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 çabuk. Dur daha da upgrade'lerim abi. Boost'u da bas abi. Kaç para oldu? Tamam ben de basacağım, ben de basacağım. Tamam dur dur dur. Sen bas boost'u da ben de basacağım. Aha bak şu an 8K veriyor. Çok iyi abi. Şöyle hemen Sero'nun base'e gideyim. Ona da boost basalım çünkü ona da söz verdik. Bak Sero da yeni balina aldı. Hemen şunu da boostlayalım. Bak diğer balıkların da boost'u bitmiş. Bas abi şunlara. Şimdi bak bize deniz anası lazım abi. Eğer o deniz anasını bulursam diğer mythical'ı da alabilirim. Ama deniz anası nasıl denk gelecek bilmiyorum. Starfish falan var etrafta ama deniz anası. Aa burada var. Bir dakika burada var bir tane. Dur dur dur, hemen yeniden uyutuyorum abi. Hemen yeniden uyutuyorum. Diğer türlü almamız imkansız çünkü. Hatta Sero bir tane daha var. Onu da sen alsana. Dur uyutmayı unuttum. Uyuyun uyuyun. Tamam uyuttum uyuttum uyuttum. Sero bak şu köşede var. Kaç saniyesi var? Bir dakika ona göre söyleyeceğim. Kaç saniyesi var bakıyorum. 24 saniyesi var ama yetişemezsin ya. Yetişemezsin. Boş ver boş ver, yetişemezsin ona. Ya da yetişirsin ya, bak tam şu en köşede. En altta, sağ alt köşede. Yetişemezsen de buluruz ya, bir şey olmaz. Hemen abi aldık şu deniz anasını. Bir tane daha deniz anası bulursak bu da demektir ki artık mythical alabiliriz. Ha burada Selo hala balığı bulamadı. Bak şu alttaydı ya, Selo alttaydı. Selo yukarılarda geziyordu. Balık alttaydı Selo. Şu an balıklar uyuyorken bir şey mi çalsam acaba ya? Hazır uyuyorlar çünkü. Ama süresi geçmiş olabilir ya. Hiç risk almaya gerek yok. Şu anda ben etrafta full deniz anası arayacağım abi. Deniz anası bulduğum an direkt yeniden 9 Robux basacağım. Aa direkt bir yakında var bu arada. Robux harcamama da gerek yok. Hatta bak direkt yanında şey de var. Selo balina var. Legendary, bunu da al, bunu da al. Bedava balina var. Abi Selo bir gitmiş balığa saldırmış. Balık beni kovalıyor ya. Dur dur direkt yakında. Oo shiny bir de. Dur dur dur, bunu Selo'ya bırakacağım abi. Ben Epi'yi alacağım. Selo al bunu, al al direkt base'imizin yanında. Direkt. Koş koş koş. Aa dur hayır, balık bana doğru geliyor. Götürebileceğim mi? Abi ucunda götüremedim galiba. Aa götürdüm. Karaya çıkıyordu az kalsın balık. Tamam. Şimdi hemen iki tane balığı satacağım ve Mythical alacağım. Aha Mythical geldi mi? Nerede abi Mythical? Aa spawn ediyormuş bu arada. Gelmiyormuş direkt. Dur hemen yeniden uyutacağım bunları. Dur dur yeniden uyut abi. Yine Robux gidiyor ya. Ben direkt bana veriyor sandım. Ekstra yine Robux'umuzu cukkaladılar. Hemen abi şunu alalım bak, devasa jellyfish diyor. Hem de shiny bir şey mi? Shiny olduğu için daha güçlü olması lazım. Güzel ama yine benim o çıkardığım neydi bu? Blobfish'ten daha iyi değil. Blobfish daha iyi. Aa bu arada benim çıkardığım Blobfish shiny'ymiş. Ben şimdi fark ettim. Normal Blobfish değilmiş. Normal indeksini göremeyince bir şaşırdım. Shiny'ymiş o. Hemen abi şunu da aldık. Zaten 80 Robux'u pakette veriyorlardı bunu. Onu almak yerine bunu aldık. Oh Selo'yu hediye edebiliyormuşum aslında da Selo. Maalesef hediye edemem bunu. Selo kendine hızlı koşma eşyası almış. Ben de mi alsam ya? Para bol zaten şu anda. Hemen şunu koyalım abi buraya. Şu an iki tane mythical'ım var. Parayı kırmam lazım yani mantıken. Baksana 1.55 milyon param oldu. Dur dur dur. Aha Selo ne yapıyor? Selo bana balık hediye ediyor. Ne bu Selo? Bana layık gördüğüm balık bu mu abi? Bana gitti neydi? Kayıp balık Nemo'yu getirdi.
Hemen şu jellyfish'i upgrade'lemeye devam edelim abi. Sero buna boost bas Sero. Sero bak yeni balık geldi, yeni balık, buna boost bas. Şöyle hemen Sero'nun da boost'u bittiyse hemen ona da boost basmaya gidelim. Bu boost olayı gerçekten bayağı iyiymiş bu arada. Bakayım mesela bak, aa Sero da yeni balığını almış Shiny, hemen şunlara da boost basalım. Ben balıkları çekeyim, sen balina mı alacaksın? Buradaki balinayı mı diyorsun? Balina gitti. Bu dediğin balina bu muydu? <laughs> Balina kayboldu oğlum. Bir tane beluga var. Bir dakika, beluga nerede abi? Beluga, beluga, beluga. Beluga, aha şurada. Sero deneyelim mi yapmayı? Bir dakika, Sero çok mantıklı bir şey dedi abi. Sen balıkları çek, ben beluga'yı alayım dedi. Bu beluga 70 para veriyor ya. Hiç uğraşmaya değmez Sero. Mesaiye değmez. Boş ver boş ver. Bununla mı uğraşacağız? Git onun yerine bak ne var burada mesela. Şimpanzini bananini var. Bak Bananita Dolphinta. Giderim bunu alırım daha iyi. O da 60 para veriyor zaten. Dur bakayım uyanacaklar mı? Abi yine uyanıyor. Her yerden görüyor bu arada bunlar ya. Uyutmadan almak neredeyse imkansız. Hele mythical'ları falan nasıl alacaksın ki uyutmadan? Şöyle gideceğim 500K'ya kendime hızlı koşma alacağım. Bakalım çok fark ediyor mu? Abi hiçbir şey değişmiyor bu arada. Yapacağıma bak diyor. Ne yapacaksın abi? Ne yapıyorsun? Nereye gidiyor bu ya? Aha bir şey almaya gidiyor. Ne almaya gidiyor? Trippi Troppi mi alacak? Trippi Troppi aldın. Aa ne yaptı şu an? Niye uyuyor bunlar? Trippi Troppi aldı ve bunlar uyumaya devam ediyor. Ne yapıyor? Trippi Troppi'yi nereye götürüyorsun oğlum? Balığın ağzına falan mı gireceksin? Dur bakayım, dene bakayım ne alıyor? Aha balığın ağzına girdi. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı ki oğlum ya. Balığa yem mi götürüyorsun? Harbiden bunu denedi ya. Abi sence öyle bir şey olabilir mi? Zıplaya zıplaya kaçabiliyor muydum? Bir dakika deneyeyim mi? Dur dakika, Trippi Troppi'yi aldım mesela, full space'e bastım. Aa bir şey mi? Daha hızlı alabiliyor. Oo bayağı mantıklı. Ben yanlış anlamışım. Çok iyiymiş. Hayır hayır, zıplaya zıplaya alınıyormuş. Sero Sero zıplaya zıplaya gidebiliyorsun direkt. Abi mükemmel bir şey. Dur dur mesela bak bu balıkta da deneyeceğim. Bak aldım mesela bunu. Abi dur, diğer balık bana saldırıyor. Sero'ya saldırıyor. Beni dövdüler yanlışlıkla. Nerede abi? Bak mesela burada ne var abi? Şuradaki deniz. Aa Giant Jellyfish var Selo. Mythical var. Bir daha uyutsam mı? Direkt yakınımıza. Aslında bir şey mi alırız bunu? Ama Selo yüzünden bana saldırıyor abi. Uyuyun bekle dur, Robux'la uyutacağım. Gelme gelme gelme. Git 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 git. Robux uyuttum. Tamam Robux uyuttum. Selo koş, o jellyfish'i alalım. Koş. Jellyfish var orada. Al abi onu, al al al. Geliyorum geliyorum geliyorum. Aha Selo al. Zaten uyuyorlar. Al. Al Selo, bu senin olsun. Hadi hediyem olsun hadi. Hadi hadi. Ben gideceğim mesela bak şuradaki Trallo Trallo'yu aldım ama bu zaten karada ya. Biraz da derine ineyim bak şimdi izliyor musunuz? Şöyle bak space üstüne basıyorum abi. Space üstüne bastığınızda aslında birazcık zıplıyorsunuz ve sizi daha yukarı çıkarıyor. O yüzden daha hızlı bir şekilde çalabiliyorsunuz. Mantıklıymış bu arada ha. Selo harbiden iyi düşündü. Aha bu arada bak şöyle bir şey diyor. Abi bu ne? İndekse girdiğimde bak altta exist yazıyor ve Giant Jellyfish'ten 3.779 milyar 656 672 800 855 0 84 E artı 63 tane varmış. Yani bu ne demek bilmiyorum ama ve yandaki Blowfish'ten sadece bir tane var diyor. Ve bu da bende. Acaba oyunda sadece bende olan bir Brainrot falan mı çıkardım? Brainrot diyorum abi, balık balık. Artık o kadar fazla Brainrot oynadık ki beynimiz yandı ya. Harbiden bir şey mi? Acaba nadir bir şey mi çıkardım? Olabilir bu arada çünkü shiny. Ama sanmıyorum ya. Yani sadece bende olacağını hiç sanmıyorum. Ha bu arada bak Sero balıkla oyun oynuyor. Aa bak Sero bir tane taktik bulmuş bu arada. Balığı böyle kendine kovalattırıyor mu? Ne yapıyor? Bir dakika ben de deneyeceğim. Mesela şu balığı alayım abi. Direkt dibindeki balığı alacağım. Sonra balığı bırakıyor. Kendini balığa mı kovalattırıyor? Bak drop dedi mesela. Ne oldu? Aa, saldırmadı ki balık bana. Saldıracağım balık kardeş. Alo, yanından balık çalıyorum. Alo alo. Balık beni duymuyor ki. Aha dur bak Sero aldı mesela. Balığı bırakacak mı? Evet bak balığı bıraktı ve balığı kendine kovalatmaya başladı. Acaba mantıklı olabilir mi ya? Mesela bak benim çalmam için çok mantıklı bu arada. Geldim mesela şuradaki Anglerfish'i aldım abi bak. Sero balığı oyaladı. Buradaki Anglerfish'i aldım. Aslında bunu arkadaşınızla yapabilirsiniz de diğer balıklar da uyandı ki. Yani hepsini yapman lazım Sero. Nasıl yapacağız onu?
Bu oyun bayağı bir zor ya. Diğerine göre çok zor. Diğerinde Robux'ta falan alıyordun da bunda bayağı az spawn oluyor. Bir de bekleme süresi çok az yani. Hemen hızlı bir şekilde kapman lazım. Aha bak Sero benim balıklarıma boost basmaya gelmiş. Dur ben de gideyim onun balıklarına basayım. 7 milyonluk coil acaba çok fark eder mi ya? Bence hızlı hiçbir değişim olmuyor bu arada bak. Şu an coil'sizim. Coil'i taktım yani çok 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 az değişiyor. Yani basmaya bile değmez. Hemen şu boostları falan basayım. Sero da para kassın da parayı ne yapacağız ki şu an oyunda? Parayı alanlar hiçbir şey yok. Keşke şöyle özel eşyalar falan olsa. Balıkları uyutma eşyası falan öyle bir şey olsa çok mantıklı olur aslında. Sadece gitmişler buraya hızlı koşma koymuşlar. Yani bence diğer oyunun kopyası olmasına rağmen gerçekten güzel bir oyun olmuş. Yani ben oynarken eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. O zaman bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumları bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.